Kaydı açtım bak.
Kaldırdılar.
Kaç kişi oyundan çıkarsa hepsini banlatacağım.
İbrahim Hımı mı alacaksın yoksa?
Ney?
Bana patlayacaklar gibi ilk baştan, ben gidiyorum.
Sana değil, bana patlayacaklar.
İbrahim?
Ne var ne var?
Ha, varmışsın. Çıktın sandım.
Ha, pembe şeker O P değil diyor. Şimdi pembe şekere öleceğiz. İzle. Ha, pembe şeker yeteneksiz oyuncular için yapılmış bir şekerdir.
Harbi.
Silahla öldüremiyorlar. Mikro ile öldüremiyorlar. Şekeri yiyorlar, öldürüyorlar.
E, sıçtı biri çocuk, sıçtı biri. Hepsini alıyorum şu an. Biri patlıyor.
Ne oldu lan?
Ya boşver ne olduğunu.
Kaç canım var?
Biri daha patlıyor. dört yüz elli.
Ben hala adam arıyorum. Light'ı buldum, daha yeni buldum. dört yüz elli canın mı var?
Eee, beni zarmalıyorlar.
dört yüz elli canın mı var?
Evet.
Şaka yapıyorsun.
Şaka değil.
Aynen kardeşim, pembe şeker O P değil.
Şaka değil.
Demek pembe şeker O P değil. Oh, biri daha patladı. Patlayan patlayan amına.
Bir daha ben beni yaradılar.
Beni nasıl bul...
Kokunu alırım, kokunu.
Bir daha buldular, bir daha buldular, geliyorlar. Gelme.
Gel.
Bana.
Lan?
beş tane pembe şeker yediler adama.
Lan!
beş tane kayıttaydı.
Contained successfully. Containment Unit, India eleven.
Oh. Döndü benim dalgayı dedi adam hani. Enayi. <laughs> Bana bir şey olmadı ki. Oh.
Ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok, göremiyorum hiçbir şey.
Oo. Oy oy oy. Pembe şekerli sunucuda hayatta kalma çabaları. Adama bak, öyle bir patlamış ki nereye çıkmış, bak bak. Hazır olda duruyor adam. Vuslatın başka Alem ömre bedel. O patlayacaktı. Ben onu hissettim biliyor musun? Çakal. Patlayacağını hissettim bunu. Patlayacaktın lan değil mi?
İçeride, içeride, içeride.
O da öldü. Nasıl bir sunucuysa herkes patlıyor ya.
Bu arada M T F geliyor galiba.
Gelsin ya. Ben zaten çok yaşamam.
Decontamination in T minus ten minutes.
Yapalım. Orada.
Beyler beni takip edin. Gel gel gel. Herkes beni takip etsin. Zombilerim gelin.
Neredesin? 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 Neredesin?
Onu burada basma, onu burada basma.
Neredesin? Neredesin?
Gel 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 gidiyoruz. Şu an dokuz yüz on dörtteyiz, çıkıyoruz.
Tamam.
Ya bu bir tane zombi kendini dokuz yüz on dörtte şeye çevirmeye çalışıyor ya. Boka çevirmeye çalışıyor.
Yo, hayır yapmaya çalışmıyorum.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated
Basma ona, basma.
Ne yapıyoruz şimdi? Nereye geçiyoruz?
Basmıyor.
has entered the facility.
Şu an Heavy'ye geçiyoruz da yirmi bir kişi bize neler yapar biliyor musun?
All remaining personnel are advised to proceed
Tamam, ben Heavy'ye geçtim.
Ya zombilerim gelsenize ya.
with standard evacuation protocols until an M T F squad
Ben Heavy'ye geçtim kanka.
Ne yapıyorsunuz oğlum, gelsenize.
reaches your destination. Awaiting recontainment of one S C P subject.
Bin seviye midir acaba?
Geliyorlar.
Ses duydum. Be be benim niye altı yüz canım var lan?
Sen özelsin. Gel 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 gel. Şimdi kalkan da basacağım, savaşacağız.
Tipe bak. Kuş.
Benim zaten kalkanım full.
Olsun, savaş ortasında basacağım kalkanı. Böyle sağlı gidek, sağlı gidek. Beyler dalın, dalın beyler.
Aa şey var.
Beyler dal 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 dal.
Ben. Öyle.
Gelin beyler, gel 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 gel. Babanızı koruyun.
Az daha arada eziliyordum oğlum.
Yeni çocuk yapıyor. Beyler hadi hadi hadi. Beyler kaçın. <laughs> Beni takip edin, beni takip edin.
Gençler benim ses geliyor mu?
Allah'ım yardım et.
Attention, security personnel. Chaos insurgency spotted at Gate A.
Ondan da sikim, o ordu ne? O ordu ne? Zaten öyleydim ben de, biliyor musun? Öyleydim zaten.
Ya git. Koş.
Migros gel oğlum.
Al. Allah'ın Trabzon'u git.
Lan burada kırk dokuz burada ya işte. Neredesiniz? Ölüyorum.
Hmm.
Tesla Tesla. He.
Gel zombim gel.
İntihar etmek yasak mı?
Yasak oğlum, gel buraya.
Yasak. Ben dediğimde gelmediniz, yoktunuz kimse. Hani saldırıyorduk.
Adam yok oldu lan.
Ne yapıyorsun sen orada?
Saldır ona, saldırın oğlum.
Diyecek gitme gitme gitme.
Açmıyorum lan.
İlla açacaksın.
Gelin lan.
Açma lan, gelmiyorsun.
İlla açacaksın. Ha
Açmıyorum lan.
Kal lan orada.
bekleriz burada.
Sen beni patlattılar.
Kalsın burada.
Sana gel oğlum gel, gidiyoruz buradan. Sen yanıma gel, boş ver onu, boş ver onu. Seni içeri kilitlesin ya, gir. Seni içeri kilitlesin, git.
Gel gel.
Sana bir şey yapamaz, gir.
Bombam var iki tane.
Gel gel.
Öldürürsün ya, git ya.
Patlamak istiyorsan gel.
Bekledim.
Git git.
Öldürürüm de ben kalmayayım orada sıkıyorum.
Aç aç, erkek sen aç. Kitleyebiliyorsan kitle.
Geleceğim lan, geleceğim. Bu sefer geleceğim.
Değilim lan, fanboyum lan. Fanboyum lan.
Ya bu fanboy ya.
Daha iyi, daha iyi, daha iyi.
Bu arada kayıt alıyordum seni var ya, YouTube'da yayınlayacağım, ifşa edeceğim seni.
Evet, evet lan.
Kabul etti lan fem.
Öyleyim lan, arkadaşlarım diyor.
Fanboy olduğunu var ya, kabul etti ya, yürü gidelim ya.
Zor zorlanıyorlar beni fanboy diye.
Gel ya gel. Bundan sonra tescillenmiş oldu.
Ben ben sana saldırmayacağım.
One out of three generators activated.
Ya bırak o fanboy'u ya.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım. Göz göre göre yandı yıllarım, kalbimde açan gonca. Ya bırak onu ya, bırak gel ya.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm.
Oh, yirmi sekiz kişi. Maşallah. Size güveneyim la, öldürürsünüz onları. Size güveneyim.
Abi Halil İbrahim abi sana bir şey diyeceğim.
Abi böyle bir sunucuda S C P mi oynanır amına koyayım ya?
Ananı satayım.
Yok abi ya. Her herkeste patlayan bir şeyler var ya. Pembe şeker var, bomba var. Beni izleme artık, izleme.
Pembe şeker istiyor mu? Patlatalım, şeyi patlatalım. kırk dokuz patlatalım.
Burada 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 burada.
Ya beni bırakın artık ya. Bu kaçıncı patlama ya?
Tuttum. İbrahim.
Nine-tailed Fox backup unit designated Uniform eighteen has entered the facility, awaiting recontainment of one S C P subject.
Aleykümselam. Yiyemedi şeker enayi. Gördün değil mi, şeker yiyecekti ha.
Oğlum geride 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 geride. Burada burada. Aa burada burada.
Ya yeter abi yeter, patlayan patlayana ya. Ben bunun videosunu atıyorum ya, yeter ya.
Four nine contains.